Herkese merhaba agalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzun konusu iki gündür uğraştığım Gameloop'un yeni güncelleme sorunuyla ilgili gelen kasma, donma, F P S düşüklüğü ile ilgili ayarlar. Birçoğunuz abi benden gameloop ayarları yap dediniz, yapmamı istediniz. Bununla ilgili videoyu paylaşıyorum arkadaşlar en sonunda. Şimdi benim eski videom var. Oradaki gameloop ayarları da bu bilgisayar için oluyor. Bu ayarlar biraz farklı olacak. Nasıl olacak? Burada gameloop yetkilileri bize bir ayar videosu gönderdiler. Yeni Gameloop'un ayarlarını bu şekilde tavsiye ediyoruz dediler. Biz de onların önerisine göre size sunacağım arkadaşlar. O yüzden videoyu adım adım hiç atlatmadan izleyin. Anlaştık mı? Hala da abone değilseniz abone olmayı, like atmaysa like atmayı unutmayın. Ayar videolarını bol bol çekeceğim size, sorunlarınızı gidermeye çalışıyorum. Şimdi gelelim videonun konusuna. Videoda neler olacak? Videoda olacak içerikler. Üst kısımda Gameloop'un ayarları neler olmalı? Bir diğeri bilgisayarınızda ne ayarlar yapmanız gerekiyor? Bir diğeri de Gameloop'ta ayarları seçtiniz ya, değiştirdiniz. Bu değiştirdiğiniz ayarlar arka planda işte, e, çerez dediğimiz bir sistemde kayıt alınıyor. Oradan o kayıttan da dosyaları silmeniz gerekiyor. Silmezseniz yaptığınız ayarların hiçbir tanesi geçerli olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim yeni Gameloop'umuzdan ne ayarlar yapmalıyız. Öncelikle düşük sistem ve yüksek sistem özelliklerine göre anlatacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar buraya bir ekleme yapmam lazım. Şimdi e, bilgisayarımızda sanallaştırma dediğimiz bir özellik var. Bunu açmamız gerekiyor. Ben bunu açmanızı hepinize tavsiye ediyorum. Unutmuşum videonun diğer kısımlarını e, eklemeyi. Bunu tekrar tekrar izleyince fark ettim. Şimdi bilgisayarınızın sanallaştırma özelliğinizi açmanız gerekiyor. Yani eski Gameloop'larda V R yani virtual diye geçiyordu. Ama burada e, gözükmüyor ama sanallaştırmayı açmanız gerekiyor. Sanallaştırmayı nasıl açacağınızı bilmiyorsanız arkadaşlar çok basit bir şey var. YouTube'a giriyorsunuz. YouTube'da sorunsuz bir şekilde sanallaştırmayı açabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu yüzden YouTube'da ne yapacaksınız? İşte e, anakartınızın modelini bulacaksınız. Anakartın modelini bulduktan sonra burada işte mesela benimki e, B dört yüz elli M ne yazıyorum? Sanallaştırma yazıyorum. Bununla ilgili YouTube'da tonlarca video var. Giriyorum, ona göre kendi e, bilgisayarımı sanallaştırıyorum. Ha sanal daha önce sanallaştırıp sanallaştırmadan nasıl öğreneceksiniz? Buraya tıklayıp görev yöneticisi diyorsunuz. Görev yöneticisine geldikten sonra direkt e, şu neredeydi? Performans kısmına tıklıyorsunuz. İşlemciye tıklıyorsunuz. Şurada sanallaştırma etkin diyor. Burası etkinse kasma oranınız bir, da, bir tık daha azalacaktır. F P S'iniz bir tık daha artacaktır. Bilginiz olsun. Geldik, oyunumuzu açtık. Üst kısımdaki üç çizgiye tıkladık. Bu arada bu üç çizgi kısmı açılmıyor ise, sizde çalışmıyorsa masa üstüne gelin. Burada görüntü ayarlarına tıklayın. Görüntü ayarlarında burada çözünürlüğü değiştirin. Herhangi bir tanesi yapın rastgele. Üstteki üç çizgi açılacaktır. Açılmazsa da Gameloop'ta değil, oyunu açın, oyun ekranında açarsınız. Geldik ayarlara girmeyi.
Temel ön ayarlarına geldik. Burada sabit pencere oranını kaldırın diyor. P U B G Mobile gameloop bize daha doğrusu buradaki sabit pencere oranı seçeneğini kaldırın diyor. Başlat ise işte bilgisayarı ilk başlattığım gibi ben direkt Gameloop'a giriyor muyum? Giriyorsam burada başlat seçeneği aktif olacak. Girmiyorsam başlat seçeneğini kapatın. Ben direkt bilgisayar açıldığı gibi gameloop açılmasını istemiyorum. Sabit pencere oranında bize P U B G diyor ki kaldır. Gameloop daha doğrusu diyor ki kaldır kardeş. Sonra geldim motor ayarları kısmına. Önemli olan nokta burası. Sisteminiz eğer A M D ise OpenGL Plus, ekran kartınız daha doğrusu. İş ekran kartınızda işte Nvidia ise benim gibi, o zaman DirectX Plus'ı seçmek zorundasınız. Geldik buraya. P U B G Mobile bize diyor ki kardeş bu aşamaları yapmadan önce, hiçbir şey yapmadan önce şu X'inin tikini kaldır, tamam mı? En üstteki X'inin de tikini kaldır. Sonra kaydet de. Tamam. Sonra Gameloop'unu kökten kapat. Ne var ne yok Gameloop'la ilgili bilgisayarını kapat diyor hepsini. Kapattın mı? Sonra gel diyor ki gameloop nereye kurulu? Yani P U B G Mobile nereye kurulu? Orayı bul. Orada bir e, dedim ya arka planda hafızada dediğimiz temp dosyası dediğimiz bir yer var. Orayı silmemiz gerekiyor. Geldik. Gameloop nokta gameloop uygulamasını bulup sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyoruz. Dosya kısmını açtıktan sonra şurada bizim girmemiz gereken T X Game Asistan kısmına girmemiz gerekiyor. Yani ya isterseniz burada ok yönüyle yukarıya tıklarsınız. Tamam mı? Bir üste gitmek için. Ya da direkt burada T X Game Asistan'a tıklayıp üste girersiniz. Burada girmemiz gereken klasör U I dosyası. U I dosyasına girdik. Burada Chacha diye bir dosyamız var. Nerede abi? Ben sildim. Ee, dosyanın ismi neydi? Şöyle hemen tekrardan bulayım. Evet arkadaşlar, dosyayı ben daha önce sildiğim için tekrardan dosyayı kendime geri getirdim. Bakayım geri getirebiliyor muyuz? Yok, tamam. Şimdi dosyamızın ismi arkadaşlar Shader Chacha diye geçiyor, tamam mı? Gameloop'u nereye kurduysanız orayı bulmanız gerekiyor. Gameloop'un kurulu olduğu yere giriyorsunuz. U I kısmına giriyorsunuz. U I kısmına girdikten sonra bu dosyayı silmeniz gerekiyor. Bunun içinde bazı işte uzun dosyalar olabilir. Arka planda yaptığımız bütün işlemleri oraya kaydediyor. Şu gameloop ayarlar kısmını. Şimdi bunun üzerine sağ tıklayıp veya direkt üzerine tıklayıp siliyorsunuz arkadaşlar. Burada işte e, Chacha dosyamızı sildik. Sıkıntı yok. Sonra geldik Gameloop'umuzu yeni baştan açıyoruz. Açtıktan sonra oyuna girmeden burada ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlara geldikten sonra ben burayı kullanmıyorum. Zaten sıkıntım yok. Geldim. Şimdi düşük olan sistemler için anlatacağım. Bir de yüksek özellikli olan sistemler için anlatacağım. İlk önce düşük olan sistemler için. Sizin ilk başta bilmeniz gereken şu. Bilgisayarınızın kaç gigabayt RAM'i var? Ekran kartı modeliniz ne? İşlemcinizin kaç çekirdeği var? Bunları bilmeniz gerekiyor. Nasıl bileceksiniz arkadaşlar? Şöyle burada arama kısmına gelip D X D A K yazıyorsunuz. Bakın Diyarbakır X Diyarbakır İstanbul Adana Giresun D X D A K dosyasını geçip buraya tıklayıp açıyorsunuz.
Açılmasını bekledikten sonra şurada görüyorsunuz sistem kısmı var. Sistem kısmında benim işlemcim ne? A M D Ryzen beş üç bin altı yüz, kaç çekirdek? on iki çekirdek olarak gözüküyor. Ekran kartı ise şurada görüntüde birden ya da görüntü ikiden görebilirsiniz. Şurada üçte benim ekran kartım iki bin yetmiş. Süper. Şimdi burayla işim bitti. RAM'im kaç burada? RAM'im de burada on altı gigabayt. Geliyorum. Benim özelliklerim bunlar. Sizin özellikleriniz eğer düşük ise, yani ne demek istiyorum? Özelliğinizin ekran kartı şeyden, e, bin altı yüz, şey, altı yüz altmış G'den, altı yüz altmıştan, G T X altı yüz altmıştan düşük ise benim şu an size önereceğim ayarları yapın. İşlemciniz ise i üç sekizinci nesil, yani i üç sekiz bin küsürlerden düşük ise benim bu size önerdiğim ayarları yapın arkadaşlar. Aynı şekilde işte i beş sekiz binlerden falan da i beş beş binlerden düşükse de benim yaptığımı yapın. Bunun şu dikey senkronizasyonu aktif etmenizi önermiyorum pek. Şu ikisini seçiyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Seçmeniz gereken kısım şu ikisi. Seçtikten sonra aşırıya almayacaksınız burada. Sizin sisteminiz düşük. En yüksek düşüğü alacaksınız, kapatacaksınız. RAM'im kaçtı benim? sekiz. Diyelim ki sizin RAM'iniz kaç? dört gigabayt. dört gigabayt ise buraya dört verin. Eğer kasarsa iki gigabayta düşürün. Sizin buradaki D X D A'daki video bayağı bir uzun olacak bu arada. D X D A'daki işlemci çekirdeğiniz kaç ise sekiz ve üzeri ise sekizi seçin. sekizden aşağı ise bir altını seçin. Mesela sekiz ise dört seçin. dört ise iki seçin. iki ise bir seçin. İşlemci çekirdeğinize göre. Ondan sonra gameloop bize öneriyor, diyor ki kardeşim şurası var ya, şurayı. Şurayı eğer senin düşük özelliklerse bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi kullan. Ondan sonra ekran D P I dediğimiz özellikse ekranın yenileme, işte ekrandaki kalite oranı, düzgünleştirme oranı. Eğer sizin sisteminiz düşük özelliğe sahipse en düşük olarak yüz yirmiyi seçin. Buradaki kulaklık ayarları size kalmış bir şey. Burayı da geçtim. Düşük özellik için anlatıyorum. Bakın tekrar. Model ayarlarına geliyorum. Model ayarları burada olduğu gibi aynısını seçin. Sonra geldim oyun ayarları kısmına. Oyun ayarları sisteminiz düşükse yedi yüz yirmi p. Burayı otom, e, akıcıya seçiyorsunuz. Burayı da varsayılanı seçiyorsunuz. Çünkü sizin doksan F P S almanız neredeyse imkansız. O yüzden varsayılan seçin diyor. Gameloop bize resmi olarak söylüyor. Ben Gameloop'un resmi yayıncısı olduğum için bunu bana söylüyorlar abi. Size de söylüyorlar. Girip Discord'larından bulabilirsiniz. Düşük özelliklerdeki için bunu yaptık. Bu arada düşük özellikler arkadaşlar bunu yapıp çıktık değil. Yüksek özellikler için de anlatacağım. Ondan sonra bir de masa üstünde bilgisayarda ne ayar yapmanız gerekiyor onları da anlatacağım. İptal diyorum. Şimdi geliyorum benim gibi yüksek özelliğe sahip bilgisayarlar için.
Geldim abi. Ayrı grafikleri öncelik tanımı. Hepsini işaretleyebilirsiniz. Hepsini işaretleyebilirsiniz. Dikey senkronizasyon size kalmış bir şey. Ekranda zaten şurada açıklaması yazıyor. Ekran yırtılmasını önlemek için kare hızı ve ekran yenileme hızını senkronize eder. Burada biraz düşme olabilir özellik olarak. Neyse. Geldik. Hepsini aktif ettik mi? Benim bilgisayarım çok iyi abi. iki bin yetmiş ekran kartına sahibim. Buradan da görebilirsiniz. Şuradan ne diyor? İşte altı yüz altmış üzeri olanlar şurada bin sekseni seçsin. altı yüz altmış olanlar arkadaşlar burada bu arada aşırıyı seçmesinler. Anlaştık mı? Burada kapatsınlar. Benim gibi yüksek özelliğe sahipseniz aşırıyı. Benim belleğim kaçtı abi? on altı gigabayt RAM. Şöyle yanda kalsın. Burayı on altı sekiz seçebiliyorum en fazla. Benim işlemcim kaç çekirdek? on iki çekirdek. Burayı kaç seçiyorum? sekiz seçiyorum. Benim sistemim çok iyi. O yüzden ben çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmiye bin seksen seçiyorum. Benim ekranın çözünürlüğü neyse onu seçiyorum. Size çözünürlük farklıysa ona göre seçeceksiniz. Geldim D P I kısmı benim iki bin yetmiş Super'e sahip. Renderlamayla sıkıntım yok. Ekranla sıkıntım yok. dört yüz sekseni seçiyorum. Ha, çok kasıyorsa burayı düşürmenizi tavsiye ederim. Sonra model ayarları kısmına geldim. Aynıdır model ayarları kısmında hiçbir şey değişmiyor. Oyun ayarlarına geldik. Benim sistemim bin altmış ekran kartı ve üzeri olduğu için ben burayı Ultra H D seçebiliyorum. Ekran kartım aynı zamanda bin altmışın üzeri olduğu için H D seçebiliyorum ve çok rahat doksan F P S seçebiliyorum. Sizde eğer altı yüz altmış ve üzeri ise bin altmışa kadar söylüyorum. Burada H D seçin. Burada yine dengeliyi seçin. Burada da doksan F P S seçip kaydet deyin arkadaşlar. Olay tamamen bu. Tamam. Ben şimdi kendi ayarlarıma geri getiriyorum abi. Burayı yaptık. Gameloop'la ilgili işlemimiz bitti mi? Hayır, bitmedi. Şimdi geliyoruz bilgisayarda Gameloop'la ilgili bazı ayarlar yapacağız. Ama geçmeden önce şöyle bir tane dosya vereceğim size. Gameloop'u yüksek öncelik vereceksiniz. Yani ne olacak abi? İşte buraya gelip görev yöneticisi dediniz. Hizmetler dediniz. Hizmetlerde değil pardon ayrıntılarda dediniz. Ayrıntılarda burada Gameloop'u bulacaksınız. Şu an oyun bende açık olmadığı için Gameloop gözükmüyor. Oyunu açayım abi şu an size. Şurada bak Android emülatör geldi. Sağ tıklıyorum. Öncelik yüksek yapmışım. Önceliği nasıl yüksek yapabileceğinizde bu dosyanın üzerine çift tıklıyorsunuz. Çalıştır diyorsunuz. Önceliğinizde yüksek yapmış oluyorsunuz. Yani bilgisayara diyorsunuz ki kardeşim benim için gameloop önemli. Buna öncelik ver. Bu yüksek olsun da bitti mi? Bitmedi. Şimdi gelelim devamına. Video altı dakika olmuş. Neyse çok da uzun olmayacakmış. Anlaştık. Güzel. on dakikayı geçmeyecek şükür. Geldim bir diğer ayarıma. Burayı da iyi izleyin. Masa üstüne sağ tıklıyorum. Görüntü ayarlarına tıklıyorum. Görüntü ayarlarına geldikten sonra gelişmiş görüntü ayarları değil. Ee, burada gelişmiş görüntü ayarlarında da şurada monitörünüzün hertzini en yüksek seçim bu arada. Gelmişken yeri. Burada grafik ayarlarına giriyoruz. Grafik ayarlarını şurada benim gördüğüm gibi yapın arkadaşlar. Bu kadar seçmeyeceksiniz. Siz üç tane seçmeniz yeterli. Nasıl seçeceksiniz abi? Ayarları diyorum. Tekrardan göz ata tıklıyorum. Benim bilgisayar nereye kuruldu abi?
C'de kurulu. C'de nerede? Program Files'ın içinde. Program Files'ı nerede? T X'te. Sizde kurulu yeri farklıdır. Buradan geldim U I dosyasına giriyorum. U I dosyasında şurada bir, iki, üç. Şu üç tanesini yapmanız yeterli. Yani sıranda, sırayla Android emülatörü seçtim. Geldim abi buraya. Geldi. Ne yapıyorum? Tek üzerine tıklıyorum. Seçenekler. Burada yüksek performansı seçip tamam diyorum. Yüksek performansı seçmeniz gerekiyor. Her biri için ayrı ayrı yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın her biri için yapıyorsunuz. Geldim göz ata. Bu sefer ikincisini tıkladım. Geldi, tıklıyorum üzerine, seçenekler yüksek diyorum. Geldim tekrar göz at diyorum. Üçüncüyü seçtim. Tekrardan yapıyorum. Sıkıntı yok. Yüksek performansı hepsini seçtim. Gameloop'la ilgili birçok ayar bu arkadaşlar. Şimdi geldik neden kasar. Gameloop bunları yaptık abi. Bütün ayarları yapmamıza rağmen kasıyor. Bazen mesela cırr diye bir ses geliyor. Ya da bazen oyunda anlık bir donma oluyor. Bunun sebebi ise arkadaşlar şuraya sağ tıklayıp görev yöneticisine deyin. Burada işlemler kısmına gelin. İşlemler kısmında şurası çok önemli. C P U işlemcidir. Bellek RAM'dir. Disk hard diskinizdir. A internetinizdir. G P U ise ekran kartınızdır. Bunlardan bir tanesi yüzde doksan üzerine çıkıyorsa, bakın oyun oynarken normalde yüzde seksen, yüzde yetmişin üzerine çıkıyorsa muhtemelen oyunda yüzde yüzü buluyordur. Bunlardan herhangi bir tanesi yüzde yüz oluyor ise oyununuzun kasması çok normal. İstediğiniz ayarı çekin. Burada yetersiz geliyordur. Gameloop ayarlarını dediğim gibi işlemciniz sekiz ise dört seçin. RAM'iniz sekiz ise sekiz. Kasıyorsa düşür abi. Tamam. Buradaki ayarlar düzgün bir şekilde yapmanız gerekiyor. Yapmaz iseniz büyük sorun yaşarsınız. Tamamen yeni Gameloop'la ilgili bütün ayarlar bu şekilde. doksan F P S'i nasıl yapabileceğiniz, yani bug'la doksan F P S'li kanalda tonca video var. Yeni baştan o videoyu anlatsam mı diye düşünüyorum. Hadi anlatayım abi. Geldim. Şimdi Gameloop'ta doksan F P S'i nasıl seçeceğiz? Daha doğrusu doksan F P S seçeneğini şurada ayarlara, grafiğe girdiğiniz zaman akıcıyı seçince otomatik geliyor. Ama dersiniz abi senin gibi H D R'da kullanmak istiyoruz. Mesela H D R yaptım. Ben şu an doksan kullanıyorum. Bozuyorum abi. Tamam. Yaptım H D R. Kaça düştü? elli dokuza düştü. Şimdi geldim benim bu elli dokuza yapabilmem için tekrardan seksen üçe çıkarmam için eski bilenler bilir, Facebook bug'ını yapacağız. Facebook bug'ını yapmadan önce şunu söyleyeyim. Buradaki ses ayarlarınız sıfırlanıyor. Buradaki efekt ayarlarınız sıfırlanıyor. Toplama ayarlarınız sıfırlanıyor. Hassasiyet ayarlarınız sıfırlanıyor. Ona göre bilginiz olsun. Araç ayarlarınız sıfırlanıyor. Kontrollerle ilgili bir sıkıntı yok. Yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim ayarı yapayım. Çıkış yap diyoruz. Çok basit bir işlem. Çıkış yap dedim. Buraya yanlışlıkla girdim bu arada. Burada değil. Çıkış yap dedim. Şurada tamir kısmı var. Tamir kısmında olan tamirin tikini kaldırıp varsayılan tamir ayarlarını uygula tikini işaretleyip tamam diyorum. Beni oyundan atıyor. Atıyor. Tekrardan buradan oyuna tıklıyorum ve giriş yapıyorum oyuna. Ekranımız gelsin, oyun ekranımız. Ondan sonra doksan F P S'te göstereyim. Videoyu bitireyim.
Ha, bu arada şunu söylemeyi unuttum. Şurada güç planı yazıyorsun, tamam mı? Güç planını düzenle kısmına geliyor. Burada işlemcinizin güç planını seçmeniz gerekiyor. Daha doğrusu güç planı değil de şurada bir dakika. Güç planı seç olması lazım arkadaşlar. Güç planını seçmemiz lazım, tamam mı? Güç planı seçe tıklayın. Şurada size benim gibi birden fazla seçenek olabilir. Ya da dengeli ve yüksek olabilir. Ya da güç tasarrufu olabilir. En yükseği seçiyorsunuz. Yani sizde yüksek performansla yüksek performans. Benim gibi nihai sürüm varsa nihai sürüm, varsa A M D Ryzen yüksek performans, bunu seçiyorsunuz, tamam mı? Üçünden birini. Hangisi var ise sizde. Burayı da kapattıktan sonra gelip doksan F P S'imize devam edelim. Geldik bu ekrana abi. Bu ekranda tamirimizi yaptık. Şurada gördüğünüz gibi otuz yazıyor. Login to Facebook diyorum ama Facebook'a giriş yapmıyorum. İsterseniz Facebook'tan da giriş yapın. Nereden giriş yaparsanız giriş yapın, bu aşamayı yapın. Facebook'a tıkladım. Şurada gelip giriş yapmıyorum. Çarpıya tıklıyorum. Yetki reddedildi diyor. Ama hala burada da otuz F P S yazıyor. Onu da yapabilmek için şurada sağda çık butonu var. İki defa tıkladım, çıktı. Oyunu tekrardan giriş yapıyorum ve artık Facebook'tan mı, Twitter'dan mı, Google Play'den mi, mail'den mi, yoksa telefon üzerinden mi, yoksa Quest hesabınızdan mı, neyden giriyorsanız girin, doksan F P S'iniz aktiftir. Yalnız bir şartla. Grafik ayarlarıyla bir daha oynarsanız yine bir daha ayarları yapmak zorundasınız arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi az önce yetmiş altı F P S'i verdi. Ben Twitter'dan giriş yaptığım için Twitter'dan giriş yapıyorum. Bu Gameloop'umuzu bu arada yüz yirmi F P S'e kadar destekliyor. P U B G Mobile yakında yüz yirmi F P S'i de bize duyurur arkadaşlar. Yine videoyu yayınlarken düşüneceğim. Atladığım bir yer var mı ayarlarla ilgili? Varsa size tekrardan açıklayacağım. Geldim. Şimdi size dediğim gibi ayarlar kısmının birçoğu sıfırlanıyor. Mesela toplama ayarları gitti. Yeni baştan yapıyorum. Dürbün ayarlarım gidiyor. Ses ayarlarım gidiyor abi. Bak müzik açık kalıyor. Efekt ayarlarım gidiyor. Ondan sonra hassasiyet ayarlarım gidiyor. Kendi hassasiyet ayarlarınızı o yüzden Bulut'a yükleyin. Gerekli zaman çıkarın. Müzik açılıyor buradan. Kontrolleriniz gitmiyor. Şurada gördüğünüz gibi drop shot hala aktif. Grafik ayarlarında da şurada göz H D R ve aşırı kullanıyorum ve ben doksan F P S'i alıyorum arkadaşlar. Çok da uzatmıyorum. Buradaki ayarlarınız da gidiyor. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı ve kanalıma destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.